Sınırsız hayal gücü, bitmek bilmeyen bir azim. Dünyayı değiştirenler nasıl ki bunu yapabileceklerini düşünecek kadar tutkuluysa, bu fark yaratma hayaliyle attık ilk adımı 2005 yılında. Bu işi yapamazsınız diyenler oldu. İnandık. Büyük düşünmek, büyük işler başarmak zorundaydık. Bu yüzden 15 yıldır hayal etmeye ve fark yaratan tasarımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Yorulmak nedir bilmiyoruz. Pusulamız yenilikçi araştırma, verimli tasarım ve yazılım üretimiydi. İlk olarak otomotiv devi Tofaş'ın Linea tavan kalıplarının tasarımıyla başladı yürüyüşümüz. Kuruluşumuzun ikinci yılında Türkiye'de ilk kez kalıp tasarım ihracatını gerçekleştirdik. Otomotiv, saç kalıpçılığı, tasarım ihracatı ve CAD tecrübemizle pazardaki değişim ve ihtiyaçları yakından takip ediyor, ileri teknoloji girdili tasarımlarımızla geleceğe meydan okuyoruz. Küresel ekonomiye yön veren firmalara yüksek kaliteli üretim ve uygulama çözümleri sunuyoruz. Sektörün öncüsü olmak kolay mı? Bunu bilerek her zaman en iyisini yapma hedefiyle ilkleri başardık. Bugün Mercedes, BMW, Porsche, Opel, Audi, Ford, Renault, PSA, Nissan, Lancia, Fiat, Iveco, Ferrari, Maserati, Aston Martin, McLaren gibi dünya devlerinin ana gövde parçalarında tasarımlarımızın kullanılmasıyla gururlanıyoruz. Sektörün inovasyon lideri olarak Türkiye'den dünyaya bu başarı öykümüzün sırrıysa geleceği yakalama çabasıydı. Bu amaç doğrultusunda geliştirdiğimiz yerli ve milli, sektörün en büyük ihtiyacı olan bilgisayar destekli tasarım programımız Çizen fark yaratmaya devam ediyor. Tek tuşla tasarım kolaylığı sağlayan Çizen'in yeteneklerini geliştirmek adına yenilikçi araştırmalarımız sürüyor. İnovatif merkezli çalışma hayatımızda akıllı tasarım programları konsepti de gücümüze güç katıyor. Kalıp tasarımında süreç inovasyonu ile elde ettiğimiz CATIA V5 programına yardımcı modüllerden oluşan ve firmalara %35 oranında verimlilik sağlayan akıllı tasarım programımızsa gurur kaynağımız. Bu programın İtalya'dan Güney Kore'ye kadar birçok ülkede kalıp tasarımında kullanılması etkileyici Ar-Ge performansımızı ortaya koyuyor. Tasarladığımız kalıpların %95'ini Avrupa için hazırlarken başarı öykümüze her geçen gün yenilerini ekliyoruz.
Çünkü biz yenilikçi tasarımlarımıza tutkuyla bağlıyız. Sektörün ihtiyacı olan Tasarım 4.0 çalışmalarında da öncüyüz. 2014 yılında yine ülkemizde bir ilke imza atarak otomobilin en büyük parçası olan yan çerçeve tasarımını yaparak İtalya'ya ihracatını gerçekleştirdik. Yapılamaz denilenleri bir bir hayata geçirdik. İleri teknoloji ürünleri yerli ve milli imkanlarla hayata geçirdik. Artık bizim için aşılamayacak engel, çizilemeyecek rota yok. Bugün Türkiye'nin gücünü simgeleyen başarımızı üniversite sanayi işbirliğiyle de geleceğe taşımayı hedefliyoruz. Toplumsal açıdan farkındalık yaratan sosyal sorumluluk projelerimizle de bu takım çalışmasını destekliyoruz. ISO Kalite Yönetim Sistemi, Müşteri Memnuniyeti ve Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi sertifikalarımızsa Mubitek'in kalitesini ve yüksek standartlarını resmi olarak da kanıtlıyor. Kalıp tasarım ve üretim ihracatımızın %95'e ulaştığı bugün sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik ve yapay zeka teknolojilerini kullanarak yüksek teknolojiyi hayatla buluşturan inovatif çalışmalar yapıyoruz. Bu, aynı amaç etrafında birleşmiş büyük ve tutku dolu bir takımın eseri. Bu tutkuyla teknolojinin olanakları bir araya geldiğinde tüm engeller aşılıyor. Hayallerimiz büyük, hedeflerimiz yüksek. İnsanların yaşam kalitesine katkı sağlayan uluslararası dev markalarla yeni başarılara doğru emin adımlarla ilerliyor ve ihracatta, tasarımda ve Ar-Ge'de Türkiye'nin gururu olmaya devam ediyoruz.